Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, ilk iki videoda cümle türlerinin e, ilk dört başlığına bir giriş yaptık. Bitirdik onları. Dördüncü başlığında bir girişini yaptık. Basit cümle, temel cümle ve yan cümle ile birlikte. Bu üçüncü videoda da e, kalan son üç başlığı ve alt başlıkları ile birlikte anlatacağız ve konuyu bitirmiş olacağız. Burada ikinci başlığımız birleşik cümle demektir. Birleşik cümlede de arkadaşlar genellikle dört temel başlık altında anlatacağız ama bu birleşik cümle eşittir bir temel cümlenin içine eklenmiş yan cümlelerden oluşan bir cümle olacak birleşik cümle. O halde burada en başta temel cümle dediğimiz ifadeye bir de yan cümle dediğimiz, yani fiilimsi eki, yani şart eki, yani ki bağlıcı ve alıntı cümlelerinden oluşan ifadeler bir cümle içinde varsa o cümleye birleşik cümle diyeceğiz diyoruz. Burada da örnekte de baktığımız gibi Ali koşarak geldi. Ali koşarak geldi. Burada bir fiilimsi var. Erek arak zarf fiil eki var. O halde bu cümlenin içinde geldi bizim için bir temel cümleyi oluştururken koşarak geldi ifadesi, buradaki koşarak ifadesi de bizim için bir yan cümleyi oluşturan ifadedir diyoruz. O halde bu cümle içinde de bir tane de yan cümle vardır. Ali koşarak gelirse yorulur. Az önceki önceki videodaki örneğimizin aynısı. Burada da iki tane e, yan cümleyi oluşturan e, durum var, ek var. O yüzden de burada da iki tane yan cümle vardır diyoruz ve kısaca o zaman bu cümlede birleşik bir cümledir diyoruz. Şimdi bunların alt başlıkları vardı. Dört tane yan cümle vardır dedik. Dört tane yan cümle varsa o halde girişik birleşik cümleye biz ne diyeceğiz? Yani bize beş numaralı cümle girişik birleşik bir cümledir veya bir öncül verilip bu öncülde o yukarıdakilerden yukarıdakilerin hangi aşağıdakilerin hangisi vardır yoktur gibi ifadelerde girişik birleşik cümle vardır diyorsa biz o öncülün içinde bir temel cümleye bağlı olarak içinde bir de fiilimsi olan ifadeyi arayacağız. Örnekte olduğu gibi son gülen iyi güler. Buradaki en an bizim için sıfat fiil ekidir. Yani bu cümle bu cümle son gülen iyi güler cümlesi bizim için bir nedir? Girişik birleşik cümleyi oluşturur. Güler bizim temel cümlemizdir. Son gülen de bizim yan cümlemizdir diyoruz. Yan cümlede fiilimsiden oluştuğu için girişik birleşik cümle diyeceğiz.
İkinci başlığımız şartlı birleşik cümle. Burada da tıpkı yukarıda yazdığımız gibi temel cümleye bağlı olarak bir şart ekinin olduğu cümledir. O zaman bu şart eki bakalım, hava kötü ise pencereyi kapat. Yani burada kapat bir nedir? Temel cümlemizdir. Bir fiilimizdir. Hava kötü ise ise de bizim için şart eki olduğundan dolayı bir yan cümleyi oluşturur. O halde burada da bir şartlı birleşik cümle oluşmuş olur. Bir sonraki başlıkta da ki'li birleşik cümledir. Yani ki'li birleşik cümlede de temel cümle artı ki bağlacı. Yani bir temel cümleye bağlayacağım bir ki bağlacı olacak. Burada diğer iki başlıktan farklı olarak iki tane yüklem olacak. Bakın diğerlerinde iki tane yüklem yok. Sadece birer tane yüklem var. Birer tane yargı var. Ama burada ki bağlacı bizim için neyi oluşturacak? İki tane yüklemin arasına gelerek. Biliyorum ki bu benim için bir temel cümledir. Pişman olacaksın. O halde pişman olacaksın ifadesi de bize neyi oluşturacak? Bir yan cümleyi oluşturacak. Tabi neye bağlı olarak? Ki bağlacına bağlı olarak bir yan cümle oluşturmuş olacak. Bu cümleye de ne diyeceğiz? Ki'li birleşik cümle diyeceğiz. Şimdi ki'li birleşik cümleyi anlattım. Bağlaçla ilgili olduğunu söylüyorum. Ama hemen yan tarafında bağlı cümleye geldiğimde bununla ilgili bir ayrıntıdan da bahsetmiş olacağız. Hemen bir altında da iç içe birleşik cümle diyoruz. İç içe birleşik cümle temel cümleye bağlı olarak doğrudan veya dolaylı anlatım cümlesinin olmasıdır. O zaman bu doğrudan dolaylı anlatım cümlelerine biz alıntı cümleleri de diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. O da bizim için bir ne olacak? Ee, ayrıntı olacak. Hemen demişiz ki birazdan geliyorum dedi. Birazdan geliyorum. Bu ifade bizim için arkadaşlar yan cümleyi oluşturur. Dedi de temel cümleyi oluşturur. Bu ifade de bizim için birleşik bir cümlenin alt başlığı olan iç içe birleşik cümleyi oluşturur. Burada yazmam gereken bir not daha var. Onu da söyleyerek, yazarak sonra geçelim. Başlık şu arkadaşlar. İç içe girişik birleşik cümle. Hemen yazalım. İç içe girişik birleşik cümle. O halde şimdi iç içe girişik birleşik cümle ile iç içe birleşik cümle arasındaki fark nedir? Onu yazalım. Hemen bir temel cümlemiz olmak zorunda.
Bu temel cümleye bağlı olarak bir alıntı cümlesi olmak zorunda ve bu alıntı cümlesi içinde de girişik birleşik cümleyi hatırlatarak o halde bir fiilimsinin de fiilimsinin de yer aldığı bir ifade olacak. Yani şunu söyleyebiliriz. Son gülen iyi güler dedi. Hemen yazalım. Son gülen iyi güler dedi. Bu ifadenin bizim için bir alıntı cümlesidir. Alıntı cümlesinin olması dışında aynı zamanda bir fiilimsi olduğu için de bizim için iç içe girişik birleşik cümleyi de oluşturmuş olur. Bu ifade ayrıntı ifadedir. Bu not. Ee, birçok kaynak bunu sormaz ama sorulursa da buradan hemen hatırlamış olalım diyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar birleşik cümle başlığını da bitirmiş olduk. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa da lütfen yine not alın ve tekrar bana sorularınızı iletin. Hemen bir arkasında arkadaşlar üçüncü başlığımız olan sıralı cümle başlığı. O halde sıralı cümle başlığında da en az iki yüklemin virgül veya noktalı virgül ile bağlandığı cümledir dedik. Bağlı cümlenin de bir diğer başlığa geçerekten hemen konuya geçelim. Bağlı cümlede de en az iki yüklemin bağlaçlarla, bakın şurada virgül ve noktalı virgülden bahsettim. Burada da bağlaçlardan bahsediyorum. Bağlandığı cümledir diyoruz. O halde hemen bakalım. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Bu cümlenin noktalama işaretlerini yerleştirirsek at ölür, virgül, meydan kalır, noktalı virgül. Yiğit ölür, şan kalır, virgül, nokta diye yerleştiririz. Şimdi şuraya noktalı virgülün gelmiş olması, bunun noktalı virgülün bir görevi olan tür değişikliklerini göstermek için olan göreviyle kullanıldığını da söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu cümlede birinci yüklem, ikinci yüklem, üçüncü yüklem ve dördüncü yüklem vardır. Yani dört tane basit cümle, çünkü içinde herhangi bir e, yan cümle yok. Dört tane basit cümle virgül ve noktalı virgülle bağlanarak ne oluşturulmuştur? Sıralı cümle oluşturulmuştur diyoruz. Bir altında da yine aynısı arkadaşlar, yukarıdaki sıralı cümleden tek farkı bağlı cümlenin yüklemlerin bağlaçlarla bağlanmasıdır. Dedim ki bağla, bağlı cümleye geldiğimde ki'li birleşik cümleyle ilgili bir not söyleyeceğim. Arkadaşlar ki bağlacı dışındaki bağlaçlarla oluşan cümleler bağlı cümleyi verir. Yani ki bağlacı var gördüm, bu da bağlı cümledir diyemeyiz. Ki bağlacının olduğu cümle bizim için ki'li birleşik cümleyi, ki bağlacı dışındaki bağlaçların yüklemleri bağlamasından sonra oluşan ifadeye de bağlı cümle diyeceğiz. O halde burada da bugün ders çalıştım ve film izledim.
Çalıştım bizim için birinci yüklem, izledim bizim için ikinci yüklem. Şimdi bugün ders çalıştım ve film izledim. O halde araya bağlaç da geldiği için buna da bağlı cümle demiş olacağız. Şimdi şuraya bakın, tekrar ediyorum arkadaşlar. Bir cümlenin içinde bağlacın veya virgül ve noktalı virgülün olması o cümleyi sıralı cümle veya bağlı cümle yapmaz. Bir cümlenin sıralı cümle veya bağlı cümle olabilmesi için bu virgülün, noktalı virgülün ve bağlacın yüklemleri, cümlenin ögesi olan yüklemleri bağlaması gerekiyor. Cümlenin ögesi olan özneyi, dolaylı tümleci, nesneyi veya zarf tümlecini veya edat tümlecini bağlarsa bu durum sıralı cümle veya bağlı cümleyi oluşturmaz. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Buna da dikkat edin. Yani her virgül gördüğünüz, her noktalı virgül gördüğünüz, her bağlaç gördüğünüz cümleye sıralı ve bağlı cümle diyemeyiz. Not demişiz arkadaşlar. Bu not da tıpkı bu söylediğim, az önceki söylediğim not kadar önemli bir not. Burada da bağımlı cümle ve bağımsız cümleler yer alıyor. Yani biz bir ifadeye sıralı bağımlı veya bağımlı sıralı veya bağımsız sıralı bir cümle deniliyorsa veya bağımlı bağlı cümle veya bağımsız bağlı cümle deniliyorsa bu farkları nasıl çıkaracağız ona bakacağız. Eğer bir cümlenin içinde öge ortaklığının olduğu ve yüklemlerinin, bakın tekrar ediyorum, yüklemlerinin virgül, noktalı virgül ile bağlandığı cümle bağımlı sıralı cümleyi, öğe ortaklığının olmadığı cümle bağımsız sıralı cümleyi bize verecektir. Aynı durum öge ortaklığının olduğu ve yüklemlerinin bağlaç ile bağlandığı cümle bağımlı bağlı cümle, öğe ortaklığının olmadığı cümle bağımsız bağlı cümledir diyeceğim. Hemen altta örneklerle göstereceğim. Ali geldi virgül uyudu. Gelen kim? Ali. Uyuyan kim? Ali. O halde bu cümle bizim için hemen şöyle bağımlı sıralı bir cümledir. Çünkü niye? Virgülle iki yüklem birbirinden ayrıldı. Ali geldi, Ayşe gitti. Geldi yüklem, gitti yüklem. Gelen kim? Ali. Gelen kim? Ayşe. Herhangi bir öğe ortaklığı olmadığı ve yüklemlerinin virgül ile bağlandığı için bu cümleye de bağımsız sıralı, bağımsız sıralı cümle demiş olacağız. Bir altında da arkadaşlar Ali geldi ve uyudu.
Gelen kim Ali, uyuyan kim Ali? Burada da öge ortaklığı olduğu için ve yüklemler bağlaç ile birbirine bağlandığı için hemen şöyle bağımlı bağlı cümle. Ali geldi ve Ayşe gitti. Gelen kim Ayşe, gelen kim Ali, giden kim Ayşe ve bunlar birbirine bağlaçla bağlandığı için, yüklemler birbirine bağlaçla bağlandığı için buna da öge ortaklığı da olmadığından dolayı buna da bağımsız bağlı cümle demiş olacağız ve konuyu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar e, tekrarlarınızı yapın, sorularınızı çözün ve bu konuyla ilgili veya çalıştığınız başka programımızda yer alan başka bir konu fark etmez. Onlarla ilgili sorularınız olursa da lütfen kurmuş olduğumuz gruptan bana sorularınızı iletin. İyi ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.